Herkese merhabalar. Bugün sizlerle spagetti Alfredo yapacağız. Ee, öncelikle suyumu gördüğünüz gibi ben tencereme aldım. Kaynamaya başladı. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı veriyorum. Ve tuzunu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Kaynamaya devam eden suyuma spagettilerimi ilave ediyorum. Suyum kaynadıkça spagettilerim kendi kendine inecektir arkadaşlar. Spagettileri kırmamaya özen gösterin bence. Ee, bazen kırıyorlar, o zaman bir mantığı kalmıyor. Ee, bu arada e, makarna yarım paket kullanıyorum ben. Yani vereceğim tarifler yarım pakete göre endeksli. Ee, kaç kişilik yapıyorsanız siz e, ona göre e, kişi sayısına göre e, koyabilirsiniz malzemeleri. Ben iki kişilik yapıyorum. E, yarım paket e, yani iki yüz elli gram e, spagetti kullanacağım bugün. Evet arkadaşlar, e, makarnam e, tenceremde haşlanırken e, sos için diğer malzemeleri doğrayacağız. Öncelikle tavuktan başlıyorum ben. Önce ince ince tavuklarımı açıyorum. Gördüğünüz gibi. Ben bir tane tavuk göğsünün e, yarım tavuk göğsü kullanıyorum. E, spagetti yapacağım için ona uygun doğrayacağım arkadaşlar. Uzun uzun, ince ince. Mantarlarımı doğruyorum. Mantar şeklini koruması için bu şekilde doğruyorum. Çok fazla inceltmiyorum. Bu arada tavuğum yüz elli gram, yüz elli gram mantar kullanıyorum. Bir tane küçük domates kullanıyorum. Normalde Alfredo'da bu arada e, domates yok. E, ama e, ben bugün domates kullanacağım. Kremanın ağırlığını bastırabilmesi için çok yakışıyor. E, ve e, ben yaptığım restoranlarda da bu şekilde yapıyorum ve herkes çok beğeniyor. E, tamamen böyle bembeyaz krema yerine e, hafif e, bir pembelik veriyor domates. İki tane sarımsağımız var arkadaşlar.
iki üç yaprak fesleğenimiz var. Makarnalarda e, biliyorsunuz İtalyan makarnalarında olmazsa olmaz e, sarımsak ve e, fesleğen. Domatesimin sadece yarısını kullanacağım bu arada. Amacım e, domatesin e, tadını verebilmek değil, kremanın e, o ağırlığını e, alabilmesi. iki yüz gram kremam var ve diğer malzemelerim. Artık makarnam görmüş olduğunuz gibi tamamen suyun içine indi. Malzemelerimizi doğrarken yaklaşık olarak arkadaşlar e, makarnalarım e, tam indikten sonra, inmesi zaten iki dakika falan alacaktır. İndikten sonra spagetti çabuk pişebiliyor. E, biliyorsunuz İtalyan e, usulü makarnalarda da al dente usulünü yakalayabilmek için, yani bir tık e, diri bırakabilmek için e, beş altı dakika kadar kaynayacak ve e, süzmeyi alacağım arkadaşlar. Artık makarnam haşlandı. Yaklaşık olarak altı dakika geçti. Yine de e, bakıyorum. Spagetti iki parmağım arasında bastırdığım zaman e, kopuyorsa zaten güzel haşlanmış demektir. Sadece bir tık e, normal haşlama usulüne göre e, diri bırakıyoruz. Tabi bu e, çıtırlı veya sertliği kalmış anlamında değil arkadaşlar. Makarnam haşlandı biliyorsunuz. Süzmeyi aldım. E, güzelce soğuttum ve şu anda tekrardan süzdürüyorum. E, bayağı böyle biraz bir üç dört dakika sosum yapılana kadar iyicene suyunu bırakmasını istiyorum. Bu arada biz sosumuzu yapıyoruz. Tavamızı ısıtıyoruz, yağımızı atıyoruz. Ee, yağ çok fazla olmuyor arkadaşlar. yirmi gram kadar yağ olacak. Çünkü kremalı bir e, makarna olduğu için çok ağırlaştırmak istemiyorum ben makarnamı. Şimdi e, tavuğumu atacağım ama tavamın iyice ısınmasını bekliyorum. Çünkü e, soğuk tavaya attığım zaman e, tavuklar yapışacaktır. O da istemediğimiz bir görüntü arkadaşlar. Yeteri kadar gördüğünüz gibi oldu. Ve artık tavuğumu atıyorum. Hafiften sallayarak tavuğu koyabilirsiniz, yapışmaması için.
Tavuklarımızı güzelce açıyorum. Ve pişene kadar tavanda çeviriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavuğum bir miktar pişti. Artık mantarlarımı verebilirim. Yaklaşık olarak bir dakika kadar e, kavurdum yine tavuğumla birlikte mantarlarımı. Mantarlarımı da tavuğumu da çok öldürmek istemiyorum arkadaşlar. Tabii ki çok güzel pişiyor. Ee, özellikle tavuğu çok güzel pişiriyorum. Ama mantarı bir tık e, daha böyle e, kıvamında bırakıyorum. Mantarlarım artık olmaya yaklaştı. Sarımsağımı burada ilave ediyorum arkadaşlar. Domatesimi burada ilave ediyorum. Sadece fesleğen kalıyor. Domateslerimi çok öldürmeden arkadaşlar. Sonuç itibariyle menemen yapmıyoruz. Bir tık diri kalsın artık. Yaklaşık otuz saniye kadar yapıyorum bu işlemi. Fesleğenimi veriyorum. Ve iki yüz milim kremamı ilave ediyorum. Kremamın ısınıp kaynamasını bekliyorum artık. Yaklaşık bir dakika kadar. Tuzumu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı yeterli olacaktır. Kaynayınca makarnamızı ilave edeceğiz. Kaynamasını bekliyorum artık. Kremam artık kaynamaya başladı. Spagettilerimi ilave ediyorum arkadaşlar.
Artık suyunu çekene kadar arada bir karıştırarak devam ediyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir dakika geçti arkadaşlar. Tahminen iki buçuk üç dakika kadar daha devam edecek. Bu kremayı tamamıyla çekmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra servislemeye hazır olacak. Bu sesler geliyorsa artık e, makarnamızın kremasının azaldığının işaretidir. Gördüğünüz gibi. Çok az bir şey daha bırakacağım. Çünkü e, spagetti kremayı tutan bir makarna aralarında çok oluyor. Yaklaşık otuz saniye sonra tekrar alacağım. Evet arkadaşlar, artık Alfredo'muz servise hazır. Tamamıyla kremasını çekti. E, makarna kendiyle bütünleşti kremayla ve buyurun servise. Makarnamız artık hazır arkadaşlar. Herkese afiyet olsun arkadaşlar.